Şimdi varikosel ameliyatı sonrası damarların durumuna bakıyoruz. Şöyle renkli modda da bakacağım. Siyah beyaz modda da. Siyah beyaz modda çözünürlük daha iyi oluyor. O yüzden genelde onu açıyoruz. Damarların yerini bulunca da renkli modda bakıyoruz. Gayet güzel. Bir ıkınmanı istiyorum. Ikın bakayım. Ikınıyor musun şu anda?
Evet.
Güzel. Çok güzel. Bir saniye şöyle bir kaldırayım. Şurada spermatik kordu görüyorum. Damarlar, toplar damar, büyük toplar damar görmüyorum. Şimdi bunun önceki hali nasıldı? Bir onu görmeye çalışalım. Şunu böyle kenara atalım. Şuradaki görüntüyü görüyoruz. Bu tarafa geçtim şimdi. O dondu. Bakalım şuradan gösterebilecek miyiz? Evet, şu ilk halindeki damarlar. Onun bir video şeklinde olanı vardı. Bakayım. Evet. Gerçekten çok büyük, koskocaman damarlardı. Şöyle renksiz baktığımız zaman da büyük kocaman damarları vardı. Şurada bir böyle büyük damarlar. Biz burada damar çıkartma yöntemi yaptığımız için şu an ameliyattan kaç gün geçti?
4.
4 gün geçti ve işlem bitmiş görünüyor. Hemen buradan bir diğer görüntüye geçeyim bakalım. Geçtim mi? Evet. Şimdi şurada atar damar, ufak koskoca toplar damar. Burada atar damar var. Yanındaki toplar damar gitti. Klasik ameliyatta bu damar bağlanacaktı. Şuradan, ne taraftan bakayım. Şuradan, ortadan bir yerden ve kaybolması beklenecekti. Ama biz beklemiyoruz. Ameliyat sırasında direkt damarı çıkartıp işlemi o anda bitirmiş olduk. Gayet güzel. Şuradan bir başka renksizine bakalım buradan. Renksiz de gayet iyi. Diğerinin renksizine bakalım. Şuradan bir görüntü alalım. Evet, eski hali bu. Eski halinin renksiz hali de bu. Şimdiki hali çok güzel. Gayet başarılı. Şuradan bir eski halinden şöyle bir örnekle göstereyim.
Yeni halinde yanda görelim. Burada mesela büyük damarları çıkartıyorum ama küçük damarları da dikiyorum. Dikişlerimi görüyorum. Dikişler de çok sayıda dikiş atıyoruz biz. Yani damar tamamen kaybolacak, orada hiç görünmeyecek şekilde. Niye dikiş atıyoruz? Tam atar damarın yanında olanlara dikiş atıyoruz. Atar damarın yanındaysalar ve damar çıkarken kanama vesaire yapıyorsa onlara dikiş atmak zorunda kalıyoruz. Çıkabilecek damarları çıkartıyoruz ama örnek olarak şurada bakarsanız bu büyük damar çıkar. Ama ufacık olanları var. Çok daha ince olanlar var. Onların çıkması mümkün değil. Onları bu şekilde bağlayarak yapıyoruz. Evet, son olarak bir de renksiz de göstereyim tekrar. Çok çok iyi. Tamamen iyileşmiş durumda. 4 gün geçti.
Evet.
Hep bana endişe ettin, şunu sordun. Hocam işte morardı, şişti. Bunlar hep normal. Çünkü çok büyük damarlarla uğraşıyoruz. Bir miktar morarması olabiliyor. Bir miktar şişmesi olabiliyor. Şimdi baktığım zaman sol taraf mosmor, sağ taraf normal. Çünkü sağ tarafa da ameliyat yaptık ama sağ tarafta az damar vardı.
Daha az damar var.
Ne kadar çok damarla uğraşırsak, ne kadar çıkartırsak o kadar şişme fazla oluyor. Ama ilk 1-2 gün seni tedirgin etti. Bugün herhalde rahatladın.
Şu an aynen normale döndü yavaş yavaş.
Evet, 4. günde rahatlamış oldun. Normalde masa başı işte çalışıyor olsan ve patron dese ki acil dönmen lazım. Kaçıncı günde çalışabilirsin en erken?
Yani şu anda masa başında dönebilirim.
Evet. Testisinde morarma olmasına rağmen, başta şişlik olmana rağmen işte 4. gün itibariyle genelde ortalama 5 gün deniyor.
Aynen.
Çift taraflı olunca 7 gün olabilir. Gayet güzel. Şimdi sağ tarafa da bakacağım. Sağ tarafı da yaptık sende. Sağ tarafta çok fazla bir damar yoktu öncesinde. Onu böyle tek şeyde bakalım. Ekranı tek ekran yapalım.
Hı hı.
Testisi gördüm. İlk baktığım şey içindeki damarlanma. Gayet güzel. Kan girişini görüyorum. Sonra yine renkliyi kapatıyorum çözünürlük iyi olsun diye. Damar arıyorum. Yani sağ taraflarda her zaman işimiz daha kolay zaten. Şu anda tamamen normal bir spermatik kord görüntüsüne kavuşmuşuz. Çok daha basit oldu burada çünkü çok ağır bir varikosel değildi ama sol taraftaki çok ciddi bir varikoseldi. Onu da tedavi ettik. Sen uzak bir ilden geliyorsun. Sana şimdi söylemeyeceğim nereden geldiğini. Belki endişe edersin <laughs> beni tanırlar diye.
1700 kilometreden.
1700 kilometre uzaktan geliyorsun. Memnunsun, geldin, oldun.
Evet hocam.
Damarlar çıktı.
Zaten ben ameliyat olmayı sizi internetten o damar çıkarma yönteminizi gördüğümden beri karar verdim.
Evet. Evet.
Yoksa korkuyorum ameliyat.
Evet. Bizim tabii avantajımız bu yöntemle hemen şu anda işlem bitti diyebiliyoruz. Ama normal yöntemle yapsak belki o damarları bugün yine görecektik. Sen görünce moralin bozulacaktı. Ne zaman geçecek bunlar diyecektin.
Aynen.
Bu şekilde şu anda çok sağ tarafta çok güzel. İki taraflı gayet güzel olmuş. Çok geçmiş olsun.
Tamamdır.
Geçmiş olsun.